2 Eylül 2025. Bugün 75. Yıl Mahallesi Et Bankası isimli iş yerindeyiz. Denetim için geldiğimiz bu iş yerinde et çekme makinesi ve et çekme makinesinde bir yakından alırsanız uygun olmayan bölmeler mevcut. Buradaki olay bir düzenek oluşturulmuş. Şurada bir gizli bölme var. Sistem diğer taraftan çalışıyor. Buradaki kapıdan açılarak çekilen etin içerisine diğer yabancı etlerin eklemesi diğer taraftaki kişi tarafından yapılıyor ve müşteri bunu fark etmiyor. Buraya da haricen bir bölme yapılmış.
Şu an hiçbir şey yok.
Çekmiş olduğu eti buraya atıyormuş gibi yapıp buradan boşluğa atıyor.
Şu an yapan
Öbür taraftan da çekilen ete aynı şekilde Uygun olmayan etleri ekleme yapıyorsun.
Abi tamam, yanlış söyleyeceğim şu an burada. Ekleme yapıyoruz. Et nerede abi? Hani et nerede? Hani
Aynen bize gelen ihbarı doğrular nitelikte kurulu tesisat ve düzeneği tespit ettik. Gelen ihbarı doğrular nitelikte düzeneği tespit ettik. Bir düzenek sistemi oluşturulmuş. Bunun arkasında da ayrı bir oda var. Bu odada difriz var ve orada uygun olmayan etler gizli bir geçitten geçilerek işlem sırasında boşaltıldı. Orayı da açtırdık ancak işletmeci elektrik tesisatından arıza çıkardığı için şu an elektrik olmadığından aydınlatamıyoruz. Şu et çekme makinesini beriye alırsak
Bunun o altındaki boru var, boru zaten. O amacı o.
Ancak gizli bölmeyi şuradan göstermek istiyorum. Bu açıda kamera alırsa şuradan şurası. Burada bir kapı sistemi oluşturulmuş küçük. Açılır kanat. Bu noktadan çekersen şuradan kamera şuradan alırsa tam şu tepeden biraz yukarıdan. Bakın orada açılır bir mandallı kapı sistemi oluşturulmuş. O delikten uygun olmayan etleri makineye dahil ediyor. O şekilde bir düzenek. Burada da alttan bir boru sistemi ve bu neyin borusu? Oradan
Abi sucuk makinesi abi bu.
Sucuk makinesi, buradan öbür tarafa devam eden bir aparat var. Eklenmiş. Yine çekmecesini alırsak şöyle.
Çıkıyor mu çekmece?
Şuradan alttan alırsak bakınız burada olayın failini doğrular nitelikte etler hala burada kıyma. Şöyle kamerada göstereyim. Evet. Et buraya dökülmüş. Bu proses çalışmış. Bu borudan müşterinin hem eti çalınıyor hem de yerine uygun olmayan et konulması söz konusu. Böyle bir durum. Düzenek bunun için tamamen sinsice ve kötü niyetle düşünülmüş bir uygulama.
Evet. Burada vatandaşa eti makineye atıyormuş gibi yapıp şuradan bir yakından alırsanız, şuradan yakından gösterirseniz eti çekiyormuş gibi yapıp şuradan dışarı atıyor. Yerine oradan uygun olmayan et takviye ediyor. Böyle bir proses sistem. Daha doğrusu düzenek. Evet. Burada işletmenin genel hijyen şartları hiçbir şekilde uygun olmamakla birlikte şu arka bölümde kapatılan Oda kısmında burada
Gel buraya. Geç.
Şu dolabın arkasına gizlenmiş şekilde şöyle hareketli bir dolap. Bunun arkasına gizlenmiş şekilde bir kapı tespit edildi. Bu kapı açıldığında burada ikinci bir kapıyla ayrı bir odaya giriyoruz. Buraya girildiğinde bakın bu düzeneğin çalışabilmesi için şu az önce göstermeye çalıştığımız hilenin yapıldığı ve yan taraftaki et çekme makinesine uygun olmayan etlerin eklendiği gizli bölüme böyle bir kapatlama sistemi yapılmış.
Dolap.
Buradan da dolap delinmiş ki oradan kol uzatıldığında şu boru verildiğinde fazla et bu tarafa aksın diye. Yani uygun olan eti geri alıyor. Uygun olmayan etleri vatandaşa aktarıyor.
Zaten boşaltıldı az önce.
Az önce de dolap art yaptı. Bu kabloyu koparmışlardı. Burada yangın çıkmasın diye elektrik kesildi.
Bak burada az önce.
Burada bakın ikinci kapak da burada. Bu da diğer et çekme makinesine ait kapak.
Şurası da kesik zaten.
Arka taraftaki gizli odadan diğer taraftaki makinenin içine uygun olmayan etleri müşteriye sanki yeni çekilmiş et gibi vermek için tavuk taşlığıdır, leş, hayvan etidir.